Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ. Bugün sizlerle karşınızda gördüğüm gibi Minecraft Survival Games'in 4. bölümündeyiz ve map'in adını bilmiyorum. Herhangi bir map'teyiz bilmiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Ve yanımda Mertcan var. Mertcan hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Hacı neredesin lan? İyi ben de. Bir dakika, ben bir yerlere gidiyorum ama hadi hayırlısı.
Ortaya gelsene, bir buluşalım.
Ortadayım. Bende şey var ha.
Ortada mı? Ha gel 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 gel.
Zincir pantolon bir avuç. Neredesin lan?
Oo.
Hacı vallahi öyle bir ping var ha, gördüm.
Hızlı hızlı gel. Abi arkanda adam var.
Yemin et.
Öldürüyor seni.
Oo, öldüm ben, öldüm kesin.
Öldün mü?
Bilmiyorum ki, daha ölmedim. Ölüyorum lan. Evin içine girdim ben.
Neredesin ki sen?
Evin içindeyim.
Tamam, ben de kaçıyorum zaten. Bilmiyorum ya.
Chest buldum.
Ve bugün anlatacağım konu arkadaşlar normal mouse'unuzu Razer mouse'a dönüştürme. Bu video fikrini de Enes Printer'dan buldum. Kimse hemen şey demesin yani. Hemen özenti falan demesin. Lan kılıç. Heh. Çıktı.
Ben evin içinde şeye bakıyorum. Chest mes açıyorum falan. Da.
Ne?
Tamam tamam. Devam.
Ölmedin değil mi?
Yo.
Tamam.
Ölmedim. Bugün de ölmedim.
Kullandığım pek de Brondi Rus diye İsmet RG kullanıyordu bunu. Ben de Hakim Kerem'den buldum. Hobala tier 2 varmış.
Oğlum çok kötü burada verme lan.
Ha bu arada oyunda ENES PRİNTER var. Buradan da <laughs> selam yolluyorum.
Ha, o da izleyecekti. <laughs>
<laughs> Abi hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum.
Ölme bak. Ölme, ben bu sefer çok iyiyim. Set met bakımından.
Tamam bıraktım. Oğlum adamın setiminden kat kat daha iyi ama beni bıraktı. Helal olsun.
Tamam, bende bayağı bir şey var. Topladım.
Hı.
Oo, hala da chest buluyorum.
Bak nereye gittiğimizi boş ver. Herhalde biz yine buluşamayacağız ama şey yapalım, kaçalım.
Bilmiyorum.
Yani ölmemeye çalışalım.
Aynen. Ama sen kill al oğlum.
Bunu buraya koy, bunu buraya koy, tamam.
Sana set met de buldum da deri set ya.
Setimizde bende tek iyi olan demir bot var, o kadar. Başkası da iyi değil.
Bende de lan şey, bende demir bot değil ama zincir bot.
He.
Diğerleri hep deri. Adam var yanımda. Valla.
Ölme ölme, kaç kaç ölme.
Kaçıyorum da target diyor şerefsiz ya. Abi önümde yol var.
Öldün mü?
Önümde yol var. Kaçıyorum hala. Arkamda direkt ya.
He. Şu köprünün altında chest var mıydı?
Abi. Abi yemin ederim efsane fake attım adama. Dur. Kaçıyorum hala.
Yokmuş. Ölme ölme please. Aha adam geldi.
Kaçıyorum.
Beni bırakan adam tekrar bana geldi.
Bak tam ortadayım ben. Tam ortadayım ben.
Oha, elmas kılıç mı o?
Tam ortadayım ben.
Oy rekta bak, rekta bak. Öldürdüm.
Tamam tamam, ben bir yerlere gidiyorum valla.
Tamam, benim durumum iyi abi, tamam. Bayağı bir iyi hem de.
Ben arkamda şey var ya. Adam var.
O adamı aldık. Adamı bırakmıştım ama adam yine geldi bana bulaştı. Ben de onu öldürdüm. Yapacak bir şey yoktu.
Chest aç. Allah aşkına chest aç. Bıraktı mı lan peşimi? Vallahi bıraktı peşimi. Yemin ederim bıraktı.
Tamam kaç abi. 8 kişi kalmış, konumdan bahsedeyim. Şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim şu anki söyleyeceğim konunun bir değişini ENES PRİNTER çekmişti.
Aa, takip ediyor beni.
O videonun konusuysa mouse'unuzu Poppy yapma. Hani I'm Poppy diye bir velet vardı ya, onu yapma. <laughs> İşte onu video olarak çekti ve sizlere gösterdi. Ben de normal mouse'u Razer yapma ile ilgili göstereceğim.
Aytuğ burada sağlar var lan.
Arkadaşlar şöyle göstereyim mouse'u. Gördüğünüz gibi Razer mouse imleci bu şekilde renk değiştiriyor durmadan. Çok efsane bir mouse imleci. Ben bunun linkini sizlere bırakacağım. Açıklama kısmına koyacağım ve her indiren de bir like koyarsa ve bir yorum atarsa, değilse de kanalıma abone olmayı unutmazsa beni sevindirir. Şuraya doğru gidelim.
Aytuğ Pro.
Heh.
Sağların oraya gelsene biliyorsan bu rotayı. Bir sürü sağ var.
Hiç bilmiyorum. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
Ortaya yakın. Gözüküyor ortadan.
Ortaya ben bayağı bir uzağım. Baksana.
Ortaya gelebilir misin peki?
Gelebilir miyim? Bakacağım. Çankı yükselttim şöyle.
Ben kaçıp kaçıp duruyorum. Vallahi PvP atamam bu PvP.
İnşallah da kasma olmaz ve şurada bir tane tier 2 vardı galiba. Bakayım şöyle. Senin pantolonun ne?
Şey deri.
Tamam, altın getiriyorum sana.
Nerede olduğumu bilmiyorum ki. <laughs>
İşte eğer ölmezsen ve ben seni bulabilirsem vereceğim.
Neredesin? Ya ne var etrafında?
Neredeyim biliyor musun? Yoldayım.
O ne lan? Çakıllı yol mu?
Normal yol ya, normal.
Ya.
İşte göstereceğim konuyu da buydu.
Altın pantolon bu.
Yani kısa bir konuydu ama cidden çok hoş. Gördüğünüz gibi mouse renk değiştiriyor durmadan. Ben şu anlık bununla birkaç gün tabi sıkılana kadar bu imleçte takılacağım. Dediğim gibi 2 saniye ayırıp videoya like ve yorum yapmayı unutmayınız. Değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çabuk 100 abone olabiliriz yani. Bunu değil. Doğanay. Doğanay mı? Ne öyle bir ismi var adamın. Geber Doğanay. Geber.
Sol alta bak.
Bir. Aa, arkanda adam var. Lütfen vurma.
Kimin?
Lütfen vurma. Lütfen.
Kaç. Oğlum deathmatch'te ne yapacağız?
Harbiden. Şu altın avucu yememe izin verirsen teşekkür ederim sana ama.
Çakıllı yol.
Aa, bıraktı beni. Vallahi.
Tam çakıllı yola gel bak. Düz karşısında.
Aa, bırakmadı. Bırakmadı.
Hay Allah. Bekle ben de size doğru geliyorum bekle.
Hala kovalıyor. İyi de bu oyun böyle giderse oho. Aa, tier 3 şey neydi o adı?
Tree mi? <laughs>
Tier 3 geldi. Şey tier.
Tier 3 ne lan?
He, öyle adı. İnşallah gelmez abi.
Aytuber.
He.
2 tane demirim var.
Of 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 of. Ay duruma bak. Oy duruma bak. Full setim neredeyse, sadece zırhım zincir.
Yemin et.
Sana da kafalık zincir.
Bak çakılı yola gelebildin mi?
Bakayım mı?
Aa, deathmatch.
Tamam dikmeye çıktık. Bu konuda bu kadardı işte. Konuda bahsedeceğim tek şey mouse imlecini normal mouse imlecine, yani normal mouse'u Razer gibi yapmak.
Sağların oradayım. Aa bak arkandayım.
Ana tipe bak. Al al al. Al. Al, olta da attım.
Arkanda adam yok. Olta var oğlum.
Tamam olsun yine. Birleştir bir şey. Yemeğin yoksa şöyle vereyim.
Yemek de kaynıyor.
İnşallah alırız.
İstemediğin kadar.
Zaten video çıktı.
Demir kılıç yapabilir misin?
Kılıç, demir kılıcım var.
Vereyim mi? Ha iyi. Oha, benim yapmam lazım. Beni koruman lazım.
İşte tier 3'den çıktı. Ben bunu craft yapmadım. Nerede adam? Bak birine team yapacağım.
Dur beni koruyabileceğim.
Team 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 team.
Oha. Diamond şey var lan.
Tamam, ben bunu team'im yaptım. Çık, kaç sen?
Abi adam geliyor.
Kaç sen?
Bak bak arkanda. Bu kim lan? Öldüm. Galiba öldüm.
Büyük ihtimal ben de öldüm.
Öldüm.
Büyük ihtimal ben de
Büyük ihtimal ben de öldüm. <laughs> Vallahi adam okluyor ya.
öldüm. Tek mi yedim? Evet, Mert Baba'yı seyrediyoruz.
Vurdum.
Mert neredesin lan? He, gördüm. Mert ölmemeye çalış, tamam mı?
Dur onlar kapışsın ya. Oğlum onlar kapışsın da bir. Bunlar bana targetlanacak.
Ama ortadaki adam çok iyi oynamıyor, onu söyleyeyim. Ben ona rekt atmıştım, o beni okla öldürdü. Helal, bir tane ok attı. Elmas kılıcı var, dikkat et. Sen çok çıkma.
Tamam. Aa,
Veya git dal lan. Git dal hadi. Git dal.
dalayım mı?
Dal bence, dal. Bütün gücünle. Hadi bakalım.
Aa yakmasa var ya of.
Olsun. Bu videoda bu kadar. Dediğim gibi mouse imleci de bu şekildeydi yani, şöyle gördüğünüz gibi rengarenk mouse imleci var, Razer. Bunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Her indirende bir like ve bir yorum atarsa, değilse de kanala abone olursa beni sevindirir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada Mertcan'ın da kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bay bay.